Kâne yercullâhe vel yevmil âhiri ve zekerallâhe kesîrâ. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun ki sizin için Allah'ı ve ahiret gününü uman ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah Resulü'nde güzel bir örneklik vardır. Sadakallahu azim. Kıymetli müminler, okumuş olduğum ayet-i kerime genel olarak Resulullah'ın sünnetinin hüccet oluşu ile ilgili gündeme gelmiş bir ayet-i kerimedir. Ve elhak doğrudur da Resulullah'ın sünnetinin hüccet oluşunun Kur'an'ı dayanaklarından biri bu ayettir. Resulullah'ın bu örnekliği hayatımızın çok çeşitli alanlarını kapsar. Ancak bugün ben bu örnekliğin iki boyutunu dilim döndüğünce ortaya koymak istiyorum. Resulullah'ın örnekliğinin iki boyutunu. <clears throat> Birincisi, Resulullah'ın şirke ve müşriklere karşı tavrı. Resulullah da bizim gibi cahili bir toplumun içinde doğdu, büyüdü. Risalet gelmeden önce de hiç şirke bulaşmadı, bundan rahatsızdı. Ama vahiy geldikten sonra işlerin rengi değişti. Artık mesele bir rahatsızlıktan alternatif olarak bir yapı oluşturmaya, cahiliyenin pratiğinin karşısına başka bir pratikle çıkmaya döndü. Yani Allah Resulü önceki gibi sadece rahatsız değildi. Artık cahiliyenin karşısına bir yapıyla çıkmak zorundaydı. Onun davasındaki yöntemi entelektüel olarak fikirlerini ortaya koyup sonra fakültedeki odasına çekilmek, hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam etmek değildi. Bu iş eğer ortaya konmuşsa ok yaydan çıkmış, kılıç da kınından çıkmış demekti. Ve içinde yaşadığı akrabalarının, arkadaşlarının, büyüklerinin vesaire de içinde bulunduğu toplumun bizatihi kendisiyle bir mücadeleye girişti Allah Resulü. Yani bir pratik oluşturulacaksa, bir mücadele başlayacaksa yapılacak ilk iş kötü olandan, çirkin olandan, şirk olandan, zulüm olandan, küfür olandan ayrılmakla başlayacak. Pratik olarak ayrılabilmek için şirki şirk olarak bilmek yetmez. Bu Mekke'deki Haniflerin de anlayışıydı. Aynı zamanda müşriği de müşrik olarak bilip buna göre muamele ederek gerçekleşir. Rabbimiz bu manada <clears throat> ve onun yanında bulunanları örnek gösterir. قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِمْ اِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ كَفَرْنَا بِكُمْ وَبَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ أَبَدًا حَتَّى تُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَحْدَهُ.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sizin için İbrahim'de ve onunla birlikte olanlarda güzel bir örneklik vardır. Hani onlar kavimlerine demişlerdi ki biz sizden ve Allah'ın dışında ibadet ettiklerinizden beriyiz, uzağız. Sizi ve üzerinde bulunduğunuz yolu reddettik. Bizimle sizin aranızda tek olan Allah'a iman edinceye kadar ebedi bir düşmanlık ve ebedi bir kin baş göstermiştir. İbrahim Aleyhisselam'ın Kur'an'da farklı özellikleri de zikredilir. Mesela onun için Kur'an der ki Halimun evvah, yani yumuşak huyludur ve içlidir, bağrı yanıktır. Fakat Resulullah'a burada örnek gösterilen özelliği bu değil. Resulullah'a sana İbrahim'in şu hareketi örnektir dediği özellik kavimlerinden, kavimlerinin şirk anlayışlarından, kavimlerinin şirk kurumlarından ayrılmalarıydı. İbrahim Aleyhisselam'ın kavmine karşı ortaya koyduğu teberri idi. Allah Resulüne İbrahim Aleyhisselam'dan örnek olarak gösterilen. Kıymetli abilerim, kardeşlerim. Bugün biz burada toplanan Müslümanlar olarak belli şeylerin bilincindeyiz veya olmamız gerekiyor. Fakat üzülerek söylüyoruz ki bazı çevreler şirki şirk olarak tanımladıkları halde bu şirkin sahipleriyle can ciğer kuzu sarma olabiliyorlar. Bir yandan Seyyid Kutup güzellemeleri yapıp öteki yandan şirk ehline gülücük saçabiliyorlar. Biz İbrahim Aleyhisselam'dan örneğini alan Resulullah'tan örnek alarak diyoruz ki müşrikler bir vadidedir, muvahhidler bir vadidedir. Onların parlamentoları müminlerin meclisleri değildir. Onların mahkemeleri müminlerin mahkemeleri değildir. Onların kolluk kuvvetleri müminlerin askerleri değildir. Onların eğitim kurumları müminlerin eğitim kurumları değildir. Onların kanunları müminlerin kanunu değildir. Onların bayramları müminlerin bayramı değildir. Onların gelenekleri müminler için maruf değildir. Onların sevinçleri müminlerin sevinci değil, onların hüzünleri de müminlerin hüznü değildir. Çünkü onların dini müminlerin dini değildir. Bunu demezsek, şirk ehline sevgi ve yakınlık beslersek, Rabbimiz sahabe başta olmak üzere bizi tehdit ediyor. Bismillah. فَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَاِنَّهُمْ مِنْهُمْ مِنْهُمْ. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sizden yani müminlerden kim onlara yakınlık beslerse, onlara sevgi gösterirse, işlerini onlara tevdi ederse, onlar da onlardan yani müşriklerdendir. Resulullah'ın örnekliğinin ikinci boyutu ahlakı ve güvenilir olma vasfı. Aziz Müslümanlar, Mekke'de Resulullah davetini yeni gündeme getirdiğinde elinde insanları çağıracağı bir Kur'an yoktu. Dikkat buyurun. İlk 5 ayet geldi ve Resulullah insanlara davetini açtı. İnsanlar bugün olduğu gibi ne kadar müthiş bir kitap, bir kul bunu yapmış, bunu yazmış olamaz diyebilecekleri bir Kur'an yoktu.
O zaman insanlar neye tabi oldular? El cevap, Allah Resulü'nün zatının temizliğine, eminliğine, dürüstlüğüne tabi oldular. Bugün de insanlara davamızı anlatmadan önce, onlara kitap vermeden önce, falan hocanın filan videosuna yönlendirmeden önce biz kendimiz bu güvenilirliği göstereceğiz ki yapacağımız davetin bereketi olsun. Değil müminler, kafirler bile onlara güveniyorlardı. Ebu Kubeys tepesini gösterip şu dağın ardından ordu geliyor desem bana inanır mısınız? İnanırız Muhammed, çünkü sen hiç yalan söylemedin. Öyleyse Rabbinize teslim olun, ahiret var, azap var. Bizi yine bunun için mi çağırdı? Bugün biz müminlere bile bu güveni veremiyorsak hangi davayı taşıdığımızı iddia edebiliriz Müslümanlar? Forum İstanbul'un oradan ordu geliyor desek kaç kişi bize inanır Müslümanlar? Bu güvenin en azından bir kısmını veremezsek insanlara ne yüzle şirk içindesiniz, yaşadığınız hayattan Allah razı değil diyebiliriz. Ne yüzle bunu diyebiliriz ki bizim hayatımızdan razı mı acaba Allah? Ayetinde buyuruyor ve thiyâbeke fetahhir. Elbiseni temiz tut. Kaçımızın elbisesi temiz, pürüpak? Ve rücze fehcur. Pislikten ayrıl. Kaçımızın hayatında hala ne gibi pislikler var? Bunları temizlemediğimiz sürece yaptığımız davetin de Allah'a yapmaya çalıştığımız kulluğun da bir bereketi olması pek mümkün görünmüyor. Allah'ın dinini tavizsiz bir şekilde ortaya koyup tabi olmayan şirk ehlinden teberri etmedikçe, bu teberrimizi Resulullah'ın ahlaki örnekliği ile pratiğe dökmedikçe satırlarda kalan tevhid şudur, şirk budur gibi ifadeler lafı güzaftan ibarettir.